Değil, beyin nasıl fikir üretiyor değil, beyin nasıl consciousness üretiyor değil, zihin üretiyor.
Düşünce üretiyor.
Bu çok ilgimi çekti benim.
Evet. Çünkü şimdi beyin biyolojik bir enformasyon işleme sistemi. Biyolojik enformasyon işleme. Ve yaşamda var olan bütün varoluş kodlarının bütünlüğü. Ve beynin bu biyolojik enformasyon işleyen sistemin yaşamın içerisindeki yansıması bu beynin ürettiği zihin. Ve zihni sanki bir örümcek ağı gibi düşünün. Bu örümcek ağının bilgiden oluşan çeşitli ağları var ve o örümcek ağını yaratan da et olan örümceğin kendisi.
Kendisi.
Yani örümcek burada beynin kendisi, örümcek ağı da onun yaşam ağı içerisinde yaptığı enformasyon ağı. Hepimiz esasında bu enformasyon ağı içerisinde kendi beynimiz aracılığıyla ürettiğimiz, zihin adını verdiğimiz yaşam içerisindeki bu ağın içerisinde varlık buluyoruz. Eğer sanatçıysak bunun içerisinde bir sanat üretiyoruz. Eğer yaptığımız her şey bu zihin ağının içerisinde. Ve bu nedenle ve bu zihin dediğimiz şeyin içerisinde tabii düşünce de var, merak da var, bunun çalışmanın temelini oluşturan motivasyon da var. Ama ne olursa olsun et olan beynin bir varoluş kodlamalarının tamamının bütünlüğü olarak tanımlayabileceğimiz yaşamın içerisindeki oluşturduğu kümenin adı olarak zihni kullanıyorum. Ve bunun artık bir matematik karşılığı var. Çünkü şöyle ki, bakın burada düşünce nedir?
Nasıl matematik karşılığı bu?
Düşünce biyolojik olarak bakıldığında beyindeki bu işte 86 milyar ama 100 milyar diyelim. 100 milyar nöronun birbiriyle etkileşmesi sonucunda oluşan elektrokimyasal ırmakların desenleri. Hani nasıl Morse alfabesinde bir kodlama var. Bunun beyindeki düşünceyi oluşturan paterni, yani söz gelimi şu an sizin imajınızın benim görme korteksimde şu anda sizi gördüğüm şeklinize yönelik olarak bir elektrokimyasal ağ oluşuyor. Ben bu elektrokimyasal ağı bir şekil olarak, bir renklendirilmiş olarak algılıyorum ve bunun sonucunda da sizin imajınız bir düşünce olarak benim beynimde oluşuyor. Daha doğrusu zihnimde bunun bir karşılığı var. Ve işte bunun 2015 yılında ilk kez kafesin içerisine bir köşeye yemek konulmuş olan bir Farenin beyninde bu düşüncenin videosu çekildi. Yani bu nasıl? Nöronlar birbiriyle etkileşiyorlar, bir patern oluşturuyor. Diyelim ki şöyle bir patern hayvanın aç olduğu anlamına gelsin. Şöyle bir patern de hayvanın tok olduğu anlamına gelsin.
Tok oldu.
Ve bu patern 36 bin nörondan elde edilen
Farede 36 bin nöron mu var?
faredeki 36 bin nöron küçücük bir alan. Teknik olarak o zamanlar 36 bin nöronun elektriksel aktivitesinin desenini ölçebiliyorduk.
Ölçebiliyorduk.
Şimdi artık 20 milyona kadar bu çıktı. 36 bin ama 36 bin nöronun oluşturduğu desenlerin zaman içerisindeki izlemi bile bize bir matematik karşılık veriyor. Yani söz gelimi 12 noktadan oluşan küçük bir beyin modelimiz olsun. Bu 12 nokta birbiriyle hareket halinde olsunlar ve bunların bağlantısallıkları diyelim 3 tane dörtgen, bunun adı, 4 tane üçgen,